Evet arkadaşlar, herkese merhaba, ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Yeni bir seri olarak başlatacağım bunu, Clash Royale'ı. Ara ara videolarını atacağım. İyi seyirler dileyim şimdiden. Arkadaşlar destemi bu şekilde ayarladım. Bunu kullanıyorum ve bayağıdır maçları alıyorum yani. Bu desteğiyle değil de Pekkalı bir destem vardı. Pekkalı bir desteğiyle Usta ligine çıktım. Usta 1'e çıkmıştım. Ve bir günde yani şu efsane buradan, yani şuralardan Usta 1'e çıktım bir gün içerisinde. Ondan sonra bir de efsanevi kral sandığımızı tamamladık. Onu açacağım birazdan. Markette koç binicisi var. Almayacağım. Gerek yok bunlara. O zaman hadi bakalım bir efsanevi kral sandığı açalım. Biraz sesini kısayım müziğin. Ve bastım. İnşallah güzel şeyler çıkar. 4300 altın. Şimdi çarpmayı yükselteceğim. O yüzden çarpma almak istiyorum. Burada çarpma daha mantıklı zaten. Buradan da bazen destemde kullanıyorum. Goblin çetesi aldım o yüzden. Minyon sürüsünü de basmayı düşünüyordum. İyi oldu, 136 tane falan. Buradan dev alayım. Dev işime yarar hem. Buradan ne alsam ikisi de işime yaramaz ama. Hadi elektro alayım bari. Ve oley be. Pekka istiyordum. 44 tane, 6 tane Pekka sonra 11. seviyeye basacağım. Ve şimdi efsanevileri açıyorum. 3, 2, 1. Allah'ım inşallah olmayan bir efsanevi çıkar. Oley be. Şimdi arkadaşlar kıvılcım yok. Kıvılcımı açacağım o yüzden. Haydut var çünkü. Kıvılcım, yeni kartımız açıldı. Güzel verdi ya. Şuradan da 50 tane yarası verdi. Şunları da toplayayım. Büyülü sandık varmış. Onu da biriktiririz. Şimdi o zaman biraz teke tek atalım. Hadi bakalım. Ustada teke tek atmak biraz zor ama ayarlamaya çalışacağız. 10 seviye geldi adam. Bekliyorum adamın atmasını. Ama iksirim dolduğu için. Ama dur. Şuradan bir şunu atalım. Sonra onların önüne elit barbar atacağım. Ama arkasına keşke cellat atsaydım. Haydi. 12 seviye attı adam şeyini. İksirim de olması lazım hemen benim. Yoksa bayağı bir hasar verecek. Allah'tan cehennem ejderhası hızlı eritti.
İnşallah bu maçı kazanırız. Hadi ya. Elektro ejderha çıkmasını, ay elektro büyücü çıkmasını istiyordum aslında. Çıksa çok güzel olurdu. Silahşörümü de 10. seviyeye basmıştım geçenlerde. İyi oldu benim için de o. Şimdi iksirimin olmasını bekliyorum. Elit Barbar arkası cellat yapacağım. 11 iksir. Bu adam kesin önüne bir şey atacak gibime geldi bunları attığı için. Ya da kartların dönmesini istediği için bunu atmıştır diyecektim. Ben de bu sırada cellatı doldurum. Ama cehennem ejderhası atayım. Çünkü adam mega şövalye atacak. Benim tahmin ettiğim gibi. 12 seviye mega şövalye iyi eridi ya. Ya şu elektro büyücü de bir salsa aslında. Hadi be, cehennem ölmesin. Cehennem öldü, ölecek. Tamam, iyi, en azından bir defa vurdu. Şunları çarpma atayım da vurmasın. Şimdi combo yapacağım. Arkadan bir cellat sallayalım. Önüne elit barbarlar, bir de arkasına silahşör attım. İnşallah kombomu durduramaz. Ama mega şövalye atacak. Eminim, bildiğim gibi. Elektro büyücü de attı. Çok zarara soktu beni ya. Bir şey daha atmış. Madenci. Allah. Beraber de kalamadık değil mi bunu? Of. Adam ikinci şeyi attı. Haydi ya. Of. Gitti maç. Ama 12 seviye mega şövalye, ben ne yapayım, nasıl kurtarayım ya? Eksi 22 kupa. Olsun, tekrar gireriz, bir şey olmaz. 5102 değil zaten. Ben tekrar gireceğim de desteme Pekka'yı eklemek istiyorum. Kıvılcım geldi bu arada. Pekka'yı ekleyelim şuraya. Tamam, desteği ya, giriyorum. Sıkıntı olmaz şimdi. Yine adam 10 seviyeye geldi. İnşallah yeneriz. Şu büyülü sandığı da doldurmak istiyorum. Doldurduğumda açılımı ile birlikte video atacağım zaten. Hayda. Adam 11 seviye Pekka attı.
İnşallah arkasına bir şey atmaz. Cehennem durdurur da onu. Eyvah ya. Şu Pekka'yı durdurmamız lazım. Pekka'yı durdursak da arkadakinden çok iş yapar. Abi tutmam lazım. İksir yok. Eyvah ya, boşu boşuna çalıştırdık. Almamız lazım aslında ama işte olmadı. Onlara bir şey atsam mı ki? Yok ya, gidiyorum ben. Tamamdır. Şuradan bir Pekka'mızı yollayalım. Daha 1 dakika 43 40 saniyelerimiz var. Yaparız herhalde, alırız ya. Arkasına cellat ya da şey koymayı, cehennem ejderhası koymayı düşünüyordum. Cehennem ejderhası koyacağım. Arkasına şimdi cellat. Şu elektro büyücüyü çok istiyordum ya. Keşke bende olsaydı. İskelet ordusu attı adam tahmin ettiğim gibi. Önüne haydut attım. Atak yapmak istiyorum. İnşallah atan boşa çıkmaz. Hadi ya. Boşa çıktı. Keşke şey olmasaydı. Buradan direkt pekka attım. Kaybedeceğim bir şey yok zaten. Kazanamayacağız da gibime geliyor. Ama onları savunamazsak kazanırdık. Maalesef savundu. Adamın 11 seviye. O benim 10 seviye almıyor ya. Şuraya gitti. Hadi abi ölmesin de tek atacak ki o, evet. Bütün hepsini tek attı ya. Bu devirde almam mümkün değil. Bir pekka daha attım. Hadi bakalım şansımız yaver gitsin artık. Uzatmalara kalacağız büyük ihtimal. Yani uzatmalardayız şu an. Salmam ben ısınıyorum. Haydi hadi be. Hadi elektroyu da öldür. Eyvah. Dur dur dur. Tamam. Adam alacak ya.
Salmak istemiyorum ama adam alacak. Bir defa vursa alıyor. Çarpması varsa alacak kesin alır. Adam pek kaptı. Of. Salmak hiç istemiyorum ama adam elbet sonunda alacak. Atak yapabilsem rahatlayacağım da atak yapamıyorum. Ve yapsam boş çıkıyor. 11 bıraktık bence. Al artık be. Vallahi al artık, ben acıdım yani. Cellat'ı boşu boşu attım nedense. Ve maç bitti. Of. Eksi 22 kupa yine düştük. Baya 5080'e düştüm ya. Ama ne yapalım? Bu seferlik böyle oldu. Destemi değiştirmeyi düşünüyorum. Evet, desteği değiştireceğim. Yeni bir deste yapacağım. Bir de şu büyülü sandığı biraz doldurayım. Görev de yok. Görevlerin hepsini yapmıştım. Özel görevler gelmiş. Bunları yapacağım. Büyük ihtimal belki beraber de yapabiliriz videoda. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Videonun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bay bay.